Genel kurulda hem iklim yasası hem de zeytinlikleri, sözüm ona zeytinlikleri kapsayan ama çok daha geniş olan yasaya komisyondan geçtiği halde bizler yine genel kurula getirmeyin diyoruz. Genel kurula gelirse de DEM Parti olarak çok etkin bir biçimde muhalefet yürüteceğimizin buradan bilinmesini isterim. Değerli yurttaşlarımız, biz DEM Parti olarak bu ekolojik yıkım teklifine tümden karşıyız. Cudi, Akbelen ve Dikmece'deki direnişler başta olmak üzere ülkenin doğasını, yaşam alanlarını, halkın yaşam hakkını savunan tüm mücadelenin meşru alanlarında biz sizlerle beraber direneceğiz. Ve sizlerin direnişi çok kıymetli. Ben buradan bütün ekolojik mücadele yürüten bütün direnişlere ve direnişçilere selamlarımızı iletiyorum. Biriz, beraberiz, mücadele ve dayanışmayla aşacağız.